Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı ile dolu? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler, S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu bir nevi Bitcoin tarafında bir ileri düzey zincir analizi grafiği ve bizlere gelebilecek hareketleri önceden belirten bir grafik diye sizlere söyleyebilirim. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar, Bitcoin'de madencilerin yaptığı alış ve satışlar bizler için inanılmaz önemli bir duruma sebebiyet veriyor. Şimdi burada baktığımızda madenciler tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, bildiğiniz gibi 13-14 Haziran'da beyaz çizgimiz Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor ve bu beyaz çizgimiz yaklaşık 30 bin dolar seviyelerinden, yani Bitcoin'in fiyatı yaklaşık 30 bin dolar seviyelerinden 17 bin 18 bin dolar seviyesi arasına doğru bildiğiniz üzere geri çekildi. Ve bu süreçte ne oldu? Yani bu süreçte madenciler ne yaptı? Bakın arkadaşlar, burada gördüğümüz kırmızı kutu bizlere madencilerin elindeki Bitcoin'lerin el değiştirdiğini ve bununla birlikte fiyatın manipülasyona uğratıldığını gösteriyor. Ve bundan sonra Bitcoin yaklaşık 30 bin dolar seviyelerinden 17 bin dolar seviyelerine kadar geri çekilmiş vaziyette oldu. Peki güncel olarak bakacak olursak son durum ne? Bakın arkadaşlar, madenciler tarafında tekrardan Bitcoin'de bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere bu hafta Bitcoin tarafında büyük bir hareket görebileceğimiz anlamına geliyor. Ki hem global piyasalara baktığımızda hem de ABD piyasalarına baktığımızda hepsinin çok kritik seviyede olduğu bir haftaya giriş yapmış vaziyetteyiz. Ve burada baktığımızda açıkçası Bitcoin tarafında Dediğim gibi bizler için önemli direnç bölgesi neresi? Şu anlık kısa vadede 25.000 dolar seviyesi ve madencilerin hareketine baktığımızda çok ama çok önemli bir volatiliteli hafta olacağını görüyoruz. Bir önceki bu volatilitede Bitcoin çok sert düşmüştü açıkçası. O yüzden bu grafikte sizlere bir fikir niteliğinde olsun diye bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyelerde alıcı ve satıcı baskısı yüksek? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları Bitcoin tarafında hangi seviyelerde alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdi ısı haritaları tarafına baktığımızda açıkçası arkadaşlar bakın sizlere kaç gündür 25.000 dolar seviyesinde önemli bir satıcı kitlesinin bulunduğunu sizlere birçok kez söylemiştim. Ve ne oldu? Fiyat tekrardan bir 25.000 dolar seviyesini görerek o bölgeden tekrardan bir geri çekilme yapmış vaziyette. O yüzden burada Bitcoin tarafında 25.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve açıkçası o bölgenin üzerine doğru, yani oradaki satıcı baskısının kırılması gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer o şekilde bir atılım görebilirsek Bitcoin tarafında, yani 25.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görebilirsek bu bizler için gayet pozitif karşılanır ve yukarı yönlü bir momentuma sebebiyet verebilir. O yüzden 25.000 dolar seviyesini yukarı yönlü hareketlerde yakından takip ediyoruz. Birazdan zaten teknik kısımda değineceğiz. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de şu an bizim için en önemli destek bölgesi 22.000 ve 23.000 dolar bölgesi ve açıkçası bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. 22.000 ve 23.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Bitcoin'de sizlere ne söylemiştim? Isı haritaları tarafında yaklaşık 25.000 dolar bölgesinin bizler için kaç gündür önemli bir direnç bölgesi halinde çalıştığını sizlere Bitcoin tarafında birçok kez söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın burada kırmızı bölgemiz bizim için hala önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ve biz burada Bitcoin'in gerçekten 27.000 28.000 dolar seviyelerine doğru potansiyel bir tepki göstermesini istiyorsak ilk başta Bitcoin'in bu 25.000 dolar bandı üzeri bir günlük kapanış yapması gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bölge bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır ve bu bölgenin üzerinde bir momentuma ihtiyacımız var. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için şu anlık önemli destek bölgesi benim gözümde 22.000 dolar bölgesi ve açıkçası bu 22.000 dolar bölgesinin altına doğru Bitcoin tarafında kısa vadede bir kırılım görmememiz gerek. Bakın arkadaşlar, Bitcoin buradan düzeltmeye gitse bile maksimum düzeltmenin olacağı bölge 21.500 dolar seviyesi olması lazım. 21.500 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizi Bitcoin tarafında tekrardan açıkçası 19.000 dolar seviyelerine kadar ben sürükleyebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu verdiğim seviyeler bizim için önemli ve yukarı yönlü hareketlerde 25.000 dolar seviyesinin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir tutunulabilirlik gerektiğini düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana ve bizlere Ethereum tarafında neler bekliyor? Bakın arkadaşlar, Ethereum şu an 1900 dolar seviyelerinden red yemiş bir vaziyette duruyor. Ve burası bizim için gerçekten Ethereum tarafında çok önemli bir direnç bölgesi. Yani bakın şu şekilde söyleyeyim sizlere, yaklaşık 1900 dolar bandıyla 2000 dolar bandı arası açıkçası bizim için Ethereum tarafında çok önemli bir direnç bölgesi. Ve Ethereum bakın kısa vadede hala güçlü duruyor olabilir ama burada bizim kesinlikle ve kesinlikle 1500 dolar seviyesiyle 1450 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermememiz gerek. Yani bu seviyeyi yakından takip etmemiz gerek. Burası neresi? 1500 dolar seviyesiyle 1400 dolar seviyesini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 1900 dolar bandı üzeri bir tutunulabilirliğe ihtiyacımız var. Eğer Ethereum burada bir düzeltme yapacaksa bu düzeltmenin maksimum 1400 ile 1500 arasına doğru olması gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın Ethereum tarafında bizim için pek pozitif karşılanacağını düşünmüyorum. O yüzden burada 1900 dolar seviyesini yukarı yönlü hareketlerde yakından takip ediyoruz ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 1450 ve 1500 dolar seviyesi bizim için çok önemli bir destek bölgesi ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere altcoin'ler tarafında neler bekliyor, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Total 2 tarafında da 680 puan seviyesinin bizim için altcoin'ler tarafında çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın Total 2 680 puan seviyesinden tekrardan geri çekilmiş vaziyette duruyor. Şimdi bizim burada Total 2'de bakın arkadaşlar 600 puan seviyesini yakından takip etmemiz gerek. Eğer 600 puan seviyesinin altına doğru genel olarak altcoin'ler tarafında, yani Total 2 tarafında bir kırılım görürsek bu bizim için hiç pozitif karşılanmayacak bir durum olacaktır. O yüzden 600 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Zaten sizlere altcoin'ler bu şekilde yukarı yönlü momentum sergilemeden önce 600 puan seviyesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim.
Ve o bölgenin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın Total 2 tarafında pozitif karşılanacağını söylemiştim. Şimdi burada 600 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek altcoin'lerde bu bizim için hiç pozitif karşılanmayacak ve yukarı yönlü hareketlerde sizlere söylediğim gibi 680 puan seviyesi önemli bir direnç bölgesi ve o bölgenin üzerine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere S&P 500 endeksi tarafında bakın bizim için 4300 puan seviyesi çok önemli bir direnç bölgesi. Saat 16.30'da ABD piyasaları tarafında bir açılış olacak. ABD piyasaları tarafındaki açılış bizler için neden önemli? Bitcoin'e korelasyon oranları çok yüksek ve Bitcoin'e birbirlerine benzer hareket etme oranları da çok yüksek. Şimdi burada S&P 500 endeksi tarafında bizim yakından takip etmemiz gereken seviye 4300 puan seviyesi. Bakın bizim bu bölgenin üzerine doğru 4300 puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden 4300 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi hem Bitcoin'i hem de ABD piyasalarını çok pozitif etkileyecek bir unsur olur. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde 4300 puan seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim kesinlikle şu lokasyonu yani 4100 puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer 4100 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır arkadaşlar. O yüzden burada verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizler için dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizler için neden önemli? Dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin güçlü durur. Şimdi dolar endeksine baktığımızda dolar endeksinin çok önemli bir destek bölgesinde olduğunu sizlere kaç gündür yayınlarımda ve videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Ve neler oldu? Dolar endeksi bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde dolar endeksinin tepki aldığını açıkçası görüyoruz. Şimdi burada bizim için en önemli bölge. Bakın dolar endeksinin 107 puan seviyesi üzerinde kesinlikle tutunmaması gerek. Eğer dolar endeksi bu şekilde bir hareket yaparsa, 107 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım gösterirse bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. Bunu sizlere net bir şekilde söylüyorum. O yüzden dolar endeksinde 107 puan seviyesini takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde dolar endeksinde eğer şu lokasyonun altına doğru bir kırılım görürsek, 104.50 puan seviyelerinin altında bir gün kapanışı görürsek Bu bizleri hem kripto para piyasasını hem de açıkçası ABD piyasalarını çok pozitif etkileyecek bir unsur olur. Onu da net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımızın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.